Gördün mü suratını dayı? Nasıl çöktü? Süper güçleri bile kurtaramadı onu.
Neden? Çünkü İskender'in süper güçleri varsa senin de süper dayın var.
Aslan dayım benim.
Vallahi bir insan nasıl keyiflenebiliyorsa o kadar keyifliyim. Sevgili yeğenim, aç şunun sesini de kurtlarımızı tam dökelim.
Açayım, açayım, açayım.
Efsun'u. Yoksa o elindeki...
Ta kendisi.
Allah! Takvimi açın ve bugünü işaretleyin. Çünkü ben bugünü zaman bozanların günü ilan ediyorum.
Mavi ayı yendik. Şimdi sıra zamanın çocuğunun hakkımızda neler bildiğini öğrenmeye geldi.
Hazır mısınız?
Hem de nasıl? Gönder gelsin dayıların en keyiflisi.
Ee, bu boş. Aa, bir dakika ya. Kitap değil ki. Defter bu. <laughs> Bak şimdi daha bir heyecanlandım. Ha. <laughs>
Dayı ne oluyor?
Niye boş bu?